Tabii biz bugün tekrardan Erbil'de olan hem Türkmenler hem Kildan, Siryan, Aşuri sivil toplum kuruluşları temsilcileriyle bir araya geldik. İlk önce Türkmen kuruluşlarıyla, sivil toplum kuruluşları temsilcileriyle bir araya geldik. Bu toplantının amacımız bir istişare toplantısı. Özellikle de bu federal mahkemesinde olan seçim yasasına ilgili, özellikle Türkmen kotasına ilgili bir şikayetine ilgili oldu. Bunun herkese malum Nisan 2023 yılından bugünümüze kadar bir yıl süre yakın olan bir seçim yasasına ilgili ve kota ilgili bir şikayet vardı Federal Mahkemesi'nde. 10 defadan daha fazla bu oturum ertelendi. En son oturumu 21 Şubat bırakılmış. Son oturum olur Federal Mahkemesi tarafından karar verilecek bu dosya üzerine, bu şikayet dilekçesi üzerine. Bizi ilgilendiren Türkmen kotasıdır. Herkese malumdur, Türkmen kotası kanunla, yasayla tanzim olup bir haktır buradaki Türkmenler için. İşte bazı iddialar var, bazı yan konuşmalar var, işte iddia ediliyor, işte sözde Federal Mahkemesi işte hazırladığı karar metninde işte Irak Anayasasına göre veya Irak seçim yasasına göre Irak'ta etnik dayalı bir kota sistemi yoktur. O yüzden işte bölgede de, yani Irak Kürdistan Bölgesi parlamentosunda etnik dayalı kota sistemini fesh etmek istiyor veya iptal etmek istiyor. Bu da eğer bu durumda eğer bu kararı alırsa o zaman Türkmenler kota dışında kalır. Türkmenlerin geçmişteki o 5 kotası iptal olur. O yüzden bu biz buna ilgili daha evvel de bunu demiştik. Bu bir adaletsizlik olur Türkmenlere karşı. Bugün Türkmenler Erbil başta olmak üzere bölgede önemli bir faktördür, önemli bir varlıktır. Her zaman barış yoluyla, diyalog ile hak hukuklarını talep etmişler. Biz bugün buradan Federal Mahkemesi'ne de tekit edirik ve seslendik. Eğer hangi bir karar çıkarsa o karar adil olması gerekir. Daha karardan daha evvel Türkmenlerin ve kotanın haklarını veya durumlarını göz önünde bulundurmaları gerekir. O yüzden biz bugün de yaptığımız bu toplantı, istişare toplantısının değerli bu temsilcilerle hedefimiz budur. Bu Federal Mahkemesi'nin kota meselesini gündeme getirmektir. Biz daha da evvel bütün siyasi taraflar, işte ilgili taraflarda girişimde bulunmuştuk. Biz temennimiz budur. Federal Mahkemesi en son toplantısında karar vermeden önce Türkmenler kotası, Türkmen kotasını ve diğer etnik grupların durumu da göz önünde bulundurulması gerekir. Bizim talabımız ve tekit veya talep ettiğimiz Federal Mahkemesi'nden bu şikayet dilekçesini reddetmesi gerekir.
Üstad geldiyse yani yarın tarihiyle bu iptal olunursa kota sistemi, siz bunun hakkında bir çalışmanız olacak, neler yapacaksınız?
Evet. Tabii bu biz Türkmenler mühim bir varlıktır. Biz Türkmen varlığı kotadan daha büyüktür. Mukaddes bir varlıktır, kutsal bir varlıktır. Varlığı geçmişten bugüne kadar her zaman diyalog yoluyla sürdürmüştür. Varlığıyla siyasi, diplomasi, kültür varlığı her zaman büyük bir toplum olmuştur. Bizim kota içerisinde olsa mücadelemize aynı şekilde devam ederiz. Kotanın dışında da olsa aynı şekilde o gücümüz var. Mücadelemizi sürdürmeye çalışarak, yani kota ayrı bir konudur. O kanunla tanzim olup temsiliyet meselesi Türkmen varlığını korumak için biz her yönden, her alandan çalışmamıza devam ederiz. Bu bizim için Türkmen varlığını da korumak hepimizin görevidir. Bugün eğer böyle bir karar çıkarsa bu gerçekten bu kotaya ilgili bir adaletsizlik olur, bir haksızlık olur. O yüzden biz kota içerisinde de olsa işimize devam ederek, çalışmalarımıza devam ederek, kotanın dışında da olsa aynı şekilde biz gelecek yapılacak intihabata da biz seçime katıldık. Çok sağ olun.